Madde bağımlılığında ailelerimizin doğru bildiğini düşündüğü aslında yanlışlar da var. Onlardan da biz bahsediyoruz. İşte çocuğunu nasıl takip edecek? Çocuğun cebinde ne görürse, odasında ne görürse.
Evet.
Çoğu şeyin aslında ailede başladığını biliyoruz biz. Nereden biliyoruz? Uyuşturucuya başlayan kullanıcıların iki kişiden birisi, yüzde ellisi bu, az bir rakam değil. Nerede kullandın ilk bu maddeyi dediğimizde narkolog verileri var. Biz uyuşturucu madde kullanım suçu veya ticaret suçundan işlem yaptığımız şahıslara çeşitli anketler de yaparız. Hani maddeyi ne zaman kullandın, nerede temin ettin, kaç yaşında başladın gibi soruları başlarız ki bunları da sorarız. Sorunun özünde neler yaşanıyor, aileler nelere dikkat edecek, bunları da tespit etmek anlamında. İki kişiden birisi bize şu cevabı veriyor. Kendi odamda, kendi evimde kullanıyorum.
Evimde
Şimdi böyle bir durumda aslında sorunların çoğu insanın kendi evinde başlıyor. Daha polis yok devrede. Biz yokuz. Herhangi bir adli safahat yok. Ve bunu ailede genellikle yüzde seksen beş, yüzde doksan oranındaki oranla ilk fark eden anne.
Evet.
Zaten bunun için en iyi narkotik polisi anne diyoruz bakın. Biz değiliz en iyi narkotik polisi. Annelerimiz. Annenin duyarlılığını arttırdığımızda, çocuklarını daha iyi takip ettiğinde, odasında hayatın olağan akışına aykırı bir cisim, madde, materyal, adına ne dersek diyelim, gördüğü anda ya da çocuktaki fiziksel bir değişikliği, bedensel bir değişikliği, psikolojik bir değişikliği, davranışsal bir bozukluğu, dışarıda çok mu vakit geçiriyor, evde odasına mı kapanıyor, davranışsal olarak farklılıklar mı var?
Evet.
Bunu en iyi fark eden anne. Bu bakımdan biz bu projeden yola çıkarak böyle bilgilendirmeler yaptık ki çok ciddi gerçekten hedef kitlelerimize ulaşıyoruz. Ulaşma konusunda çok problem yaşamıyoruz. E, çünkü paydaş kurumlar olarak işte Milli Eğitim, Müftülük, belediyeler, Yükseköğretim Kurumu zaten bağımlılıkla mücadele anlamında her türlü desteği veriyor. Sayın Valimiz zaten bu konuda bizim önümüzü açıyor. Sayın Emniyet Müdürümüz, Narkotik Şube Müdürümüz, bizler zaten sahada, Başkomiserimin dediği gibi sokakta ekiplerimiz, bizler bilgilendirme faaliyetleriyle. Çünkü bizim şunu biliyoruz, kaybedecek bir tane bile çocuğumuz yok.
Evet.
Biz bu bilinçle çalışıyoruz. Gece gündüz mesai mefhumunu gözetmeden, yani gecenin ikisi olmuş ya artık gidelim şu iş bırak yarına kalsın demiyoruz. Ekiplerimiz olsun, biz olsun. Türk Ceza Kanunu yüz doksan ikinci madde bunu söylüyor. Bir kişi madde kullanıyor ve tedavi olmak istiyor. Kendisi tedavi kuruluşuna gider. Herhangi bir şekilde biz yakalamamışsak şahsı. Bize de gelebilir. Ben tedavi olacağım, madde kullanıyorum da diyebilir. Şahsı biz yakalamamışsak kendisi tedavi kuruluşuna giderse herhangi bir yasal işlem yapılmaz.
Hı hı.
Burayı aileler biraz karıştırıyor. İşte gidersek siciline işler mi? Daha önce işlem yaptığımız şahıslar da veya farklı şekilde geliyor aile, diyor ki benim çocuğum madde kullanıyor.
Hı hı.
Görüşüyoruz, oturuyoruz şubemizde, biraz sohbet ediyoruz. İlgili kurum kuruluşlar bu anlamda tedavi merkezleri ki E, kıymetli. Devletimiz bu konuda bütün destekleri veriyor, vermeye de devam ediyor. Bu anlamda şahsı yönlendiriyoruz ki aile bir sıkıntıya düşmesin, daha fazla problem yaşamasın. Çünkü gerçekten aileleri çok büyük problemler yaşatabilen bir sorundan bahsediyoruz. Çocuklarımızı küçüklükten itibaren, küçük yaşlardan itibaren takiplerini bırakmasınlar ve işte yaz tatili geldi, çeşitli kurslara, aktivitelere göndererek bir sorumluluk bilinciyle ki Erva Okullar bu konuda valimizin müthiş projesi gerçekten. Orada eğitimlere de gidiyorum ben.
Evet, Sayın, Sayın Valimizin başlattığı, e, geliştirdiği bir proje.
Başladık. Ee, evet çok elli altıncı zannedersem geçen açılan ki gerçekten müthiş bir şey.
Evet. O çok önemli Kayserimiz için.
E, bu konuda e, spor, kültürel faaliyetlere yönelen bir insanın zaten başka şeyle ilgilenmesine gerek kalmaz. Orada o boşluğu dolduruyor. Farklı bir şeye zaten gitmeyecektir. Bu konuda ailelerimizin çocuklarımızı buralara yönlendirmesi, küçükten itibaren sorumluluklar vermesi, bu ülkeye karşı sorumluluk sahibi bir birey olarak yetişmesinin öneminden bahsederek çocuklarımızı yetiştirebilmek. Çünkü bu ülkeye bizim borcumuz var. Bitmeyen bir borç. Bu konuda da zaten hiç sıkıntımız yok. Biz o borcu zaten ödemek için var gücümüzle çalışıyoruz. Hiç problem yaşamıyoruz bu konuda, gocunmuyoruz da. E, son olarak gençlerimize de damarlarınızdaki asil kanı uyuşturucu gibi bir illetle kirletmeyin diyoruz. Hepinize sağlıklı günler diyoruz.